Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz Sizler için sevilen dizi uzak şehirden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Arkadaşlar herkesi düşündüren Mine'nin hamilelik olayı patlıyor. Ve Cihan öğrenince annesiyle arası bir hayli bozuluyor. Ve onu da belirtelim ki Mine kanama geçiriyor ve hastaneye yetiştiriliyor. İşte bu kamera arkası görüntüler de bugün sosyal medyada paylaşıldı. Tabii ki bu durumda Alia da her şeyi öğreniyor. Fakat mini sezonun sonu bölüme kadar bir beyni kaybedecek. Bakalım bundan sonra sadakat ne yapacak? Çünkü artık Alia'ya karşı savaş başlattı. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.